Herkese yeni bir vlogtan merhaba arkadaşlar. Kaş'tan ayrılmaya karar verdim. Yani çünkü kamp alanları ücretli. O yüzden hemen bir rota yaptım. Kaş'ın hemen yakınında Demre var. Demre'yi biraz araştırdım. Ee, buradaki kamp alanlarına bakacağım. Bir de Demre ile Finike arasında mağaralı koy var. Gider miyim bilmiyorum. Her neyse birazdan otostopa başlayacağım. İnşallah bir alan olur ve Demre tarafına gideriz. İnşallah orada da bu kamp alanları ile ilgili bir problem yaşamam. Ücret vermek istemiyorum yine her zamanki gibi. Hep beraber göreceğiz. Otostop yoluna şimdi çıkıyorum ve otostopumu çekeceğim. Evet arkadaşlar, otostop çektim ama çok farklı bir şey oldu. Yani şu anda taksideyim. Taksi durdu beni. Para önemli değil dedi ya. Ben dedi seni gittiğin yere bıra- kadar bırakırım. Benim yol güzergahım olsun yeter dedi abi. Abi çok teşekkür ederim. İsim neydi abi?
Rica ederim, ne demek. Kamuran benim ismim. Mersin'in taksicisiyim.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Kaş'a müşteri getirdim. Dönüşte senden önce de iki üç tane arkadaş aldım.
Evet.
Israrla para vermeye çalışıyorlar. Kardeşim para istemiyorum diyorum. Yani kimisinden zorla istersen vermez. Sizden de istemiyorum. Başıma bela kaldı. <laughs> Zorla indirdim arabada.
<laughs> Anladım Kamuran abi, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim. Ne demek kardeşim?
Vallahi çok teşekkür ederiz. İlk defa bir taksici para önemli değil dedi. Otostop çektim. Ben hatta böyle böyle yaptım. Hani taksi durduğu için hani ücret alır gibilerinden. Çünkü ben otostop çekiyorum. Yani param olsa zaten servise binerim. Şehirler arası e, otobüsü kullanırım. O yüzden tekrar çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim. Ne demek?
Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Kamuran abi çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim. Hadi rastgele.
Çok sağ ol. Hadi sağ olasın. Şimdi iniyorum. Ee, çantamı falan da alayım. Bakın şöyle göstereyim. Harbiden taksi yani. Şöyle. Çok sağ ol Kamuran abi tekrar.
Rica ederim. Ne demek?
Heh. Dur gitme de çantamı alayım.
Lazım olur değil mi?
Ee, aynen. Kamuran abi dikkat et. Yolları tehlikeli Mersin'in.
Kardeşim Mersin'den selamlar size.
Çok sağ ol abi. Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Hadi bay bay. Hadi sağ ol. Evet arkadaşlar, şimdi Demre'ye geldim. Bakın şimdi bir plaj var burada. Hemen size göstereceğim levhada.
Şöyle. Şimdi Çayağzı yat limanı. Oraya gideceğim, kamp kuracağım. Merhabalar. Ya bu Çayağzı'nda ben kamp kurabiliyor muyum? Sıkıntı olmuyor değil mi orada? Sıfır sıkıntı. Tamamdır. Çok sağ olun. Ücret falan herhangi bir şey var mı?
Kampta var canım.
Şey, ücretsiz kamp plajda kalamıyor muyum?
Kalabilirsin.
Anladım. Tamamdır. Çok sağ olun. İyi günler.
Görüşürüz, iyi günler abi.
İyi günler. Hazır buradaki kişiler varken sorayım dedim. Aynı zamanda orada kamping de varmış. Ama e, ücretsiz de kalabilirsin dediler. Şimdi Demre bölgesinde Çayağzı'nda kamp yapacağız. İnşallah herhangi bir sıkıntı olmaz. Hep beraber Çayağzı'nda görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Çayağzı'na kampa doğru gidiyoruz. Ama buranın manzarası da bence çok iyi. Tek dikkat etmeniz gereken, hemen uyarı geldi. Otostop çektim. Dedi ki abi dedi burada dedi sinek oluyor dedi. Ona dikkat et dedi. Şöyle size göstereyim. İşte böyle uygun bir kamp alanı bakacağım. Bir şekilde burada kampımızı yapacağız arkadaşlar. Yani bu gece burada kalacağız artık. Şöyle bakıyorum etrafa kamp yapan falan var mı diye. Şu an burada kamp yapanı da görmedim yani. Şu an yok. Neyse şöyle bir bakayım etrafa. Sonra çadırımızı hemen kuracağız. Kampımızı atacağız arkadaşlar. Kampımı şuraya attım bakın. Şöyle. Yani şimdi plajda oturanlar vardı. Onlardan kamp alanında kalıyormuş. Onlardan edindiğim bilgilere göre şey dediler işte, jandarma görürse kaldırabilir yine falan filan demişler. Onlar da sahile kamp atacaklarmış. Vallahi ben riski göze aldım yani artık gidecek yerim kalmadı. Hava karardı çünkü. Buraya kampımı attım. Artık jandarma da gelirse yapacak bir şey yok. Ama burası halk plajı. Ee, vallahi burada şu an duşmuş hiçbir şey yok. Bugünü burada geçireceğim. Artık yarın da sabah Myra Antik Kenti'ni gezerim. Bugünlük böyle arkadaşlar. Yarın sabah görüşmek dileğiyle. İnşallah bu kamp alanlarındaki bu sıkıntı ee, yani artık nasıl çözülür bilmiyorum. Yani insanları zorla para vererek toplum içinde kalmaya zorlanıyor gibi hissettim ben. Yani şu an ben ücretsiz bir yerde istediğim yerde kalamıyor muyum? Yani mesela şurada kalmamın benim ne sakıncam olabilir ki? Sonuçta ben burada herhangi bir şey yapmayacağım. Ama işte problemler çıkıyormuş. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz da bu geceyi burada geçiririm. Ama dedikleri kadar var. Buranın biraz sivrisineği fazla. Yani gelir gelmez hemen hissettim. Allah'tan sinek kovucum var da hemen vücuduma falan sıktım. İnşallah bir fayda eder. Şimdi şurada soluklanacağım, dinleneceğim. Yarın artık Myra Antik Kenti ile yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Demre Çayağzı plajında kampımızı yaptık. Ee, yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim. Gerçekten akşamları sinek oluyor burada. Yani kesinlikle yanınıza sinkov alın. Muhakkak olsun yani yanınızda. Şimdi bir dışarıya çıkalım. Bir manzaraya bakalım sabah. Evet, bakın çadırımın manzarası. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bir de size bir şey daha önereceğim. Ee, burada bir yer daha var. Yani kamp atanlar varmış. Ben görmedim. Bir de ben akşam geç geldim ya biraz. Bakın şu şurada ağaçların olduğu yerde e, böyle bir çay varmış. Büyük ihtimal çayağzı adını oradan alıyor. Oraya kamp atmışlar. Ee, akşam bir abi söyledi buradan geçerken. Dedi sen o tarafa niye gelmedin falan diye. Dedim abi ben hem erken kalkacağım hem de dedim orası çok uzak dedim bana, hani göremedim dedim akşam. O yüzden bilginiz olsun. Ee, siz gelirseniz eğer bir oraya bir uğrarsınız. Ama e, yani deniz gerçekten çok iyi. Yani çarşaf gibi. Ee, akşam geldiğimde de aynıydı. Ee, şimdi de aynı. Hatta şöyle biraz daha ilerleyelim. Yani gerçekten tam yüzülecek bir yer. Ama işte e, acayip nem oldu yani. Çadırın dış yüzeyi falan hep böyle nemlendi. E, o yüzden biraz şey oldu yani. Akşam çadırın içi hafif bir sıcaklık oldu. Esti sonra saat birden sonra esti biraz hava. Yani biraz daha iyi oldu diyebilirim.
İşte böyle arkadaşlar. Buraya gelmek isterseniz ben kampımı attım. Orada da atılıyormuş. O uç tarafına gidersiniz siz. Bir oraya bakarsınız. Ben bugün buradan ayrılacağım, yani plajdan ayrılacağım. Ee, eğer bir sıkıntı olmazsa Myra Antik Kenti'ne gideceğim. De belli olmuyor, bakalım. Şimdi denize de girmeyi düşünüyorum. Bir denize girerim herhalde. Ondan sonra tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buraya da jandarma şöyle jandarma böyle dediler ama bu tarz yerlerde artık ben de şansımı deneyeceğim ya. Herkes bir şey söylüyor çünkü. <sighs> Öyle. Evet arkadaşlar, şu an denize girmeye karar verdim. Ama denizi gerçekten çok iyi. Yani ee, şöyle yavaş yavaş derinleşiyor falan. Şöyle size ön tarafa geçeyim şimdi göstereyim. Bakın şöyle su böyle. Tamam mı? Şöyle yürüyorum şimdi. Yani gerçekten çok iyi. Suyu da temiz yani bayağı. Bakın burada çok dalga olmuyordur. Çünkü burası da ee, koy. Çayağzı diye geçiyor. İşte o Çayağzı da ilerisi, oraya bir uğrarsınız. Ben uğrayamadım. Şimdi o tarafa da e, gider miyim bilmiyorum. Büyük ihtimal gitmeyebilirim. Artık orayı da siz geldiğinizde ben size anlattım. Siz keşfedersiniz. Bakın hala suyun derinliği böyle. Ve şu an kum var ya, o kadar sıcak ki su ılık. Yani gerçekten çok iyi. Tam böyle yüzülecek, havuz gibi yüzülecek bir yerlerden birisi daha. Yani size tavsiye ederim. Bakın hala gidiyorum. Bir de bu arada şeyi de takmadım ha. Ee, GoPro'nun su geçirmez kabını takmadım. O yüzden böyle göstereyim dedim yani. Ses kötü oluyor diye o kabın içinde. Öyle. Zaten şimdi birazdan çıkacağım. Çok fazla daha ileriye gitmeyeceğim ama bakın ne kadar mesafe geldim. Hala derinlik aynı. Gerçi buradan ışık vuruyor. Biraz kötü çıkabilir ama göstereyim size bakın. Bakın çadırımın orası. Buradan buraya geldim. Yani yaklaşık bir otuz kırk metre gelmişimdir. Hala daha diz kapağımı geçmedi su. Yani. Hani burası aileler için de iyi. Çoluklu çocuklu rahat bir şekilde yüzebilirler. Ben çok beğendim arkadaşlar. Denizi gayet iyi. Size tavsiye ederim. Hani hiçbir yer bulamazsanız gelin kampınızı buraya Demre'de Çayağzı plajına atın derim ben. Burada şöyle bir sıkıntı var. Market burada altıya kadar mı ne açık oluyormuş herhalde. Öyle söylediler bana. Burada restoranlar falan var, balıkçılar. Ee, gittim oradan su aldım mesela. Bir buçuk litre su beş lira. Hani diğer içecekleri sormadım. Hani sudan artık siz hesap edersiniz ne kadar olup olmadığını.
Durumlar böyle arkadaşlar. Yani benim bilgilendirmem bu kadar bu kampta. Ee, şimdi ben tekrar bu kamerayı bırakmam lazım. Ve bir de biraz yüzeceğim. Sonra çadırımı toparlarım. Kurulandıktan sonra ee, buradan ayrılacağım plajdan. Öyle arkadaşlar. Yani videoyu beğenirseniz güzel olur. Yorum atarsanız iyi olur. Öneriniz varsa söylersiniz. Demre'de farklı yerler bilen varsa yorum atsın. Ücretsiz kamp alanları hakkında bilen varsa yazsın. Öyle. Bugünlük bu kadar. Tekrar yeni videolarda görüşürüz.